Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde periyodik sistemle ilgili ikinci soru çözümümüze devam edeceğiz. İkinci videoyu yapacağız bir konu on soru ile ilgili ve son beş soruyu çözeceğiz. İlk beş soruyu çözmüştük. O videoyu izlemeyen arkadaşlar sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklamalar kısmından ilk beş soru çözümüne ulaşabilirler. Öncelikle o videoyu izleyin arkadaşlar. Daha sonra bu videoyu izleyin. Altıncı sorumuz M G, A L, K elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangileri yanlıştır? Şimdi iki saat bunlara magnezyum, alüminyum demeyeyim. M G, A L demesi daha rahat. Elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangileri yanlıştır diye bize söylemiş, sormuş. M G ile A L aynı grup elementleridir. Şimdi bu M G'yi öncelikle bir ne yapalım? Yazalım şöyle on iki olduğuna göre ve bunlar atom numaralarıdır. Atom numaralarına göre ne yapacağız? Bunları bir periyodik tabloda yerlerini bulmaya çalışacağız. Bu M G magnezyum, alüminyumu da böyle iki, sekiz, üç şeklinde yapalım. Burada da K'mızı da yazalım. on dokuz, bu da iki, sekiz, sekiz ve bir olur. Artık şuraları silebiliriz. iki, sekiz, sekiz, bir. Burada ben neyi öğrendim? Magnezyum neymiş? M G'miz üçüncü periyot. üçüncü periyot. Çünkü üç tane katman var. Son katmanındaki elektron sayısı da bana grubunu verir. üç A. Burada A L'miz neymiş? üçüncü periyot. Bu da üçüncü periyot. üç A. K'mız ise dördüncü periyot bir A grubundaymış. M G ile A L aynı grup elementleridir demiş. Bir kere birisi üç A grubunda, birisi iki A grubunda. Bu yanlıştır arkadaşlar. Elektrik akımını üçü de iletir demiş. Birisi iki A grubunda, birisi üç A grubunda, birisi de bir A grubunda. Bunların hepsi metaldir arkadaşlar. Ve metal oldukları için elektrik akımını üçü de iletir. Bu doğrudur. Metalik aktiflikleri arasında şu ilişki varmış. Metalik aktiflikle atom çapı benzerdi. Hani atom çapının özelliğinin artma şekli benzerdi. Çapı nasıl artırıyorduk? İşte şöyle Ç'yi biraz dört gibi yapıyorduk. Çap böyle yapıyorduk. Oka benzetiyorduk onu. Şu ve şu şekilde artar diyorduk çap. Ve çapla aynı oranda artan genellikle kimdi? Metalik aktiflikti. Metalik aktifliği benzer şekilde böyle düşünebilirsiniz. E, burada baktığım zaman en altta, yani periyot numarası en büyük olanın metalik aktifliği en büyük olacak. Yani K'nın bu büyük olacak. Daha sonra ise bir A'ya en yakın olanın aktifliği daha büyüktür. Peki bir A'ya kim daha yakın? iki A mı üç A mı? iki A daha yakın. O zaman bu ne olacak? M G büyük A L olması gerekiyor. E bize de öyle demiş zaten. Bu da doğru mu? Doğru. Atom yarıçapları arasında bu ilişki vardır demiş. Yine aynısı olması lazım. Mesela bu yanlış. Buradan gördüm. Yine K büyük, M G büyük, A L olması gerekiyor. Benzerdir çünkü met- metalik aktiflikle atom yarıçapının artması veya azalması benziyordur. Yine aynı şekilde olması lazım ama farklı vermiş. Bu yanlıştır. Birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslarsanız demiş. Şu ikisinin, A L ve M G'nin. Bu bu şekildedir demiş. Şimdi birinci iyonlaşma enerjisiyle ilgili bir, üç, iki. Bunların yanlarında A da var tabii. bir A, iki A, üç A. Ama burayı şimdi onları yazmıyorum. beş, yedi ve sekizdi. Küresel simetriden dolayı böyle özel bir sıralama vardı. Bu şekilde biz bunları yazıyorduk. Burada ben baktığım zaman neyi biliyorum? Magnezyum iki A, A L'de üç A. Bu tabii ki de aynı periyot içerisinde geçerli. Aynı periyot içerisinde bunu yazmanız gerekiyor. Aynı periyot içerisinde bu şekilde. Magnezyum iki A. Buraya M G'yi yazdım. Buraya da A L'yi yazdım. Ne oldu? Demek ki birinci iyonlaşma enerjisi M G'nin A G'den büyük, A L'den büyükmüş. Bu da nedir? Yanlıştır arkadaşlar. üç A'nın normalde büyük olması beklenir ama küresel simetriden dolayı burada ikinin daha büyüktür. K on dokuz elementi üçüncü periyot elementidir demiş. Bu da yanlış. Zaten ne demiştik? dördüncü periyot elementi olarak onu bulmuştuk. Hangileri yanlıştır diye bize sormuş. bir, dört, beş, altı yanlıştır arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki periyodik tabloda yerleri belirtilen elementlerle ilgili olarak yandakilerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım, biraz daha zoomlayalım buraya. bir. Metalik aktifliği en fazla olan Y'dir. Atom yarıçapı şu bu. Öncelikle bir genel şey verelim. Çap nasıl artıyordu? Atom yarıçapı bu sağdan sola doğru ve yukarıdan aşağıya doğru artan şeyleri yazıyorum. Çap ve metalik. Bu ikisi bu şekilde. Bunların zıttı şekilde olanlarsa şu pembeyle gösteriyorum, bakın zıttını çiziyorum. Zıttını çiziyorum şu şekilde. Bunu da yedinin üstüne gelecek biraz ama bunlarsa iyonlaşma enerjisi olur, elektronegatiflik olur, elektron ilgisi olur, ametalik özellik olur. Bunların dördü ise bu pembeyle çizmiş olduklarım. Metalik aktifliği en fazla olan Y'dir demiş. Yani ben bakacağım ki şu ve şu mavi olan da en şu köşeye kim yakınsa onun metalik aktifliği en fazladır ki oradaki olan Y'dir. Bu doğrudur. Atom yarıçapı en büyük olan T'dir demiş. En büyük yalan. Çünkü metalik aktifliği en fazla olanın atom yarıçapı da en büyük olması lazım. Çünkü ikisi benzer demiştik. Hani artma olarak. Bu ne oldu? Yanlış oldu. İstiyorsanız yanlışı doğruyu maviyle gösterelim şöyle. Yanlışı da şu kırmızıyla gösterelim. Birinci iyonlaşma enerjisi kıyası T büyük X'tir demiş. Birinci iyonlaşma enerjisine bakarsam neydi? İyonlaşma enerjisi şu pembe şeklinde artıyordu. Yani şu tarafa sekiz A tarafına daha yakın olanın birinci iyonlaşması daha büyüktü. Aynı periyotta baktığınız zaman T mi daha büyüktür, X mi daha büyüktür? Bu tarafa daha yakın olan T olduğuna göre T'nin X'ten büyüktür. O zaman bu doğrudur. Elektron ilgisi en büyük olan Z'dir demiş. Şimdi soy gaza gelmiş, elektron ilgisi koymuş. Genelde, yani genelde demeyeyim ama kitaplarda e, kabul edildiği şekilde soy gazların elektron ilgisi yoktur. M E P kitabına bakarsanız orada da genelde bir A'dan ve yedi A'dan keserek verir bu artmayı azalmayı. O yüzden bunu doğru kabul etmiyoruz. Elektronegatifliği en büyük olan T'dir demiş. Elektronegatiflik de yine bu pembelikle alakalı. Yani pembeye benzeyen renkle çizdiğim şekilde artacak. Elektronegatifliği en büyük olan en yukarıda ve en sağ taraftadır. En yukarıda en sağda olan da T olduğuna göre bu da doğrudur. Atom yarıçapları olarak Z T'den büyüktür demiş. Atom yarıçapı olana bakmak için maviye bakacağım. Bakacağım Z T'den büyük mü? Z zaten daha altta. Periyot olarak kim daha büyükse onun yarıçapı daha büyüktür. E bu da zaten T ile kıyasladığın zaman doğru olmuş oluyor. Ne, bize neyi sormuş? Hangileri doğrudur demiş. bir, üç, beş, altı doğrudur. Şimdi sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. Periyodik sistemde yer alan iki element olan X ve Y'nin periyodik tabloda yerlerini grup ve periyot olarak bilmekteyiz. E yani biz bildiğin şu X ve Y'nin periyodik tabloda nerede olduğunu biliyoruz. E periyodik tabloda biz atıyorum, hadi örnek verelim, örnek üzerinden göstereyim. İkinci periyot üç A grubunda olsun. Bu da üçüncü periyot iki A grubunda olsun. Ben bunların periyodik tabloda nerede olduğunu biliyorsam ben bunların aslında proton sayılarını yani veya atom numaralarını biliyorum demektir. Çünkü biz periyodik tabloda biz elementleri nasıl yerleştiriyorduk? Proton sayılarını atom numarasına göre yerleştiriyorduk. Bu yüzden biz nerede olduğunu biliyorsak demek ki bir nevi proton sayısını yani atom numarasını da biliyoruzdur. Bunları kıyaslayabiliriz. Ve bize neyi sormuş? X, Y elementleri ile ilgili aşağıdaki niceliklerden hangilerinin karşılaştırılması yapılamaz? Şimdi ben proton sayılarının karşılaştırılmasını yapabilir miyim? Yapabilirim. Dedim ya, burada eğer siz yerini biliyorsanız proton sayısını da bir nevi biliyorsunuz. Birinci iyonlaşma enerjisi işte periyodik tabloda yukarıdan aşağı artar, soldan sağa artar falan. Bunları da bilebilirsiniz. Siz periyodik tabloda bunların işte şurada, burada olduğunu biliyorsanız e bunu da kıyaslayabilirsiniz birinci iyonlaşma enerjisini. Burada da sıkıntı yok. Ama işte nötron sayısıdır, kütle numarasıdır. Bunların hiç alakası yok. Siz bunları bilemezsiniz periyodik tabloda kaçıncı sırada, kaçıncı grupta olmasıyla alakalı değil bunlar. O zaman biz bir ve dördü kıyaslayamayız, bilemeyiz. Ama biz periyodunu ve grubunu biliyorsak proton sayısını veya atom numarasını kıyaslayabiliriz. İyonlaşma enerjisini kıyaslayabiliriz. İşte çapları vesaire bunları kıyaslayabiliriz. Biz periyodik özelliklerde hiç nötron sayılarından, kütle numaralarından bahsetmedik. Dokuzuncu sorumuz magnezyum ve işte klor element atomları ile ilgili aşağıdaki hangileri doğrudur demiş. Bakalım M G on iki. M G on ikiyi nasıl yazacağız? M G on ikiyi iki, sekiz, iki şeklinde yazacağız. Bu şekilde. Kloru da şöyle iki, sekiz, yedi şeklinde yazacağız. Magnezyum neymiş? Üçüncü periyot iki A grubunda, klorsa üçüncü periyot yedi A grubunda şeklinde bulduk. Elektron ilgisi en büyük olan klordur demiş. Şimdi elektron ilgisi nasıldı? Çapın tersineydi. Yani yukarıdan aşağı ve soldan sağa doğru artacak. Aynı şekilde bu ametalik özellik, ametalik özellik, elektron ilgisi, iyonlaşma enerjisi, elektronegatiflik bunlar genellikle bu şekilde artıyordu. Elektron ilgisi en büyük olan dediğine göre ve bu magnezyum ve klor aynı periyottalar arkadaşlar. O zaman şuna bakacağız. Kim sekiz A'ya daha yakınsa onun elektron ilgisi daha büyük. Yani sekiz A'ya yakın, sekizi çok karıştırmayayım işin içine, soygaza girmeyelim de yedi A diyelim. yedi A'ya kim daha yakınsa onun elektron ilgisi en büyük olacak ki yedi A zaten direkt klor. O zaman bu doğrudur. Elektron verme isteği en büyük olan magnezyumdur demiş. Elektron verme demek aslında metalik özellik demektir arkadaşlar. Metalik özellik ise bunların tam tersine olacak. Böyle ve bu şekilde olacak. Atom çapıyla benzer gidiyordu metalik özellik. O zaman biz şu tersine baktığımız zaman verme isteği en büyük olan ise ikisi arasından magnezyumdur. Bu doğrudur. Atom, atom yarıçapı büyük olanın ametal özelliği küçüktür demiş. Bakın bu çok güzel bir cümle. Atom yarıçapı eğer büyükse bunun metalik özelliği büyüktür. Yani ametalik özelliği küçüktür. Bu da doğrudur. Çünkü demin söylediğim atomun yarıçapının arttığı yönde metalik özellik genellikle artar. Ametalik özellik ise azalır. Bunu da söyledik. Birinci iyonlaşma enerjisini kıyaslarsak klorun magnezyumdan büyüktür dedik. Zaten şu kırmızı olana bakarsanız kim yedi A'ya daha yakınsa onun hem ametalik özelliği hem elektron ilgisi hem iyonlaşma enerjisi hem de elektronegatifliği daha büyüktür genellikle. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Hangileri doğrudur demiş. Hepsi doğrudur arkadaşlar. Klorun magnezyumdan iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. onuncu sorumuz aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye bize sormuş. Bakacağız. Gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için olan gerekli olan enerjiye, bir elektron koparmak için gerekli olan enerjiye biz elektron ilgisi deriz. Kocaman bir yalan. Biz bu tanımın birinci iyonlaşma enerjisi olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Elektron ilgisinin onunla hiçbir alakası yok. Elektron alma, almama durumu ile ilgili bir şey elektron ilgisi. Ama burada elektron koparmaktır falan, enerjidir falan. Bu direkt iyonlaşma enerjisi. Şuradaki enerjiden aklınıza gelsin. Bu yanlış. bir A grubu elementlerinin tamamı metaldir demiş. Doğru mu diyoruz buna? Tabii ki de hayır. Çünkü bir A'da hidrojen var. Hidrojen bir ametal. O yüzden tamamı metal diyemeyiz. Hani genelde metaldir falan <laughs> deseydi belki doğru olabilirdi ama bu nedir? Yanlıştır. Bir elementin elektron ilgisi büyük ise genellikle elektronegatifliği de büyüktür. Zaten bu doğru. Deminki soruda da söyledim. Şurada baktığınız zaman ele-, e, ametalik özellik, elektron ilgisi, iyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik genelde aynı şekilde artıyorlar. O yüzden elektron ilgisi büyük ise genellikle elektronegatifliği de büyüktür diyebiliriz. Aynı periyotta elektron ilgisi fazla olan element bir A grubunda bulunur demiş. Şimdi aynı periyotta demiş. O yüzden ben bunu şöyle bir satır olarak düşüneceğim. Elektron ilgisi nasıl artıyordu? Çapın tersine, yani yukarıdan Aşağıdan yukarıya ve soldan sağa doğru. Elektron ilgisi en fazla olan yedi A'ya yakın olandır arkadaşlar. Bu bir A'dır demiş. Bu da yanlış. Birinci iyonlaşma enerjileri için şu yazılabilir demiş. Bakalım bir üç hemen görüp doğru işaretlemeyin. Bakın şurada bir şeyi değiştirmemiş. Burada altı A, burada beş A olması lazımdı. Çünkü dördün yanındakini bir bu tarafa bir bu tarafa atıyorduk. dördün yanında şurada kim vardı? üç. üçü tekmeledim bu tarafa. Kim vardı burada? beş. beşi de tekmelemen lazım diğer tarafa. Ancak o zaman doğru olur. Ama şu an yanlış. dört, beş, altı diye gitmez. altıya bakalım. Aynı grupta kimyasal özellikler aynıdır. Görebileceğiniz en büyük yalan. Neden? Aynı gruptaysa, aynı gruptaysa bunlar kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı değildir. Burayı da çoğu arkadaşımız hep karıştırır. O zaman ne, hangileri doğrudur demiş. Sadece arkadaşlar üç doğrudur. Bunların hepsini ben farklı farklı tam kıl noktalar, böyle sizin hataya düşebileceğiniz noktaları yazmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Periyodik tabloyu artık periyodik sistem konusunu böylece soru çözümüyle birlikte bitirmiş olduk. Sizler de bu konuyla ilgili bol bol çözümlü sorular, daha sonra ise soru bankasından sorular çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki konu anlatım videosuna sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, iki yeşil kısımdan videoyu beğenin, üç siyah kısımda videoya yorum yapın, dört pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.